Verdin. Teşekkürler. Merhabalar gençler. Soru çözümümüze prizmalarda devam ediyoruz. Yalnız bu sefer üçgen prizmayı tanıyalım istedik. Üçgen prizma ne demek? Prizmalar tabanlarıyla adlandırılıyordu. Tabanı üçgen olan prizmaya üçgen prizma diyoruz. Alt taban üçgen, üst taban üçgen oluyor. Demiş ki ABC eşkenar üçgen, tabanı eşkenar üçgenmiş. Şekildeki eşkenar üçgen düzgün prizmada verilenlere göre prizmanın tüm alanı, yüzey alanı istenmiş. Ne istiyoruz? Taban alanı kaç tane? Taban alanı 2 tane. 2 tane taban alanı. Öyleyse taban alanını hesaplayalım. Taban alanı ne olacak? Taban alanı 2 tane eşkenar üçgen, 2 tane eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin alanı neydi? A kare kök 3 bölü 4'tü taban alanları. Alt taban, üst taban. A'sı kaç? 2 kök 3 birim verilmiş. 2 kök 3 birim verilmiş. Öyleyse diyoruz ki 2 çarpı 2 kök 3'ün karesi A kare çarpı kök 3 bölü 4 diyoruz. Buradan hesap yapacağız. Diyoruz ki arkadaş şunu biraz kısalım. Şöyle deneyelim. Evet. Ne geldi? Karesi o da 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı kök 3 bölü 4'ten 4'ler sadeleşti. 3 kere 2 6 kök 3 taban alanlarını bulmuş olduk. Peki yanal alanı neydi? Yan yüzeylerinin alanı taban çevresi, taban çevresi çarpı yükseklikti. Öyle değil mi? Taban çevresine gelecek. Tabanı eşkenar üçgen. Bir kenar 2 kök 3 ise çevresi 3 katı. 3 katı 3 kere 2 6 kök 3. 6 kök 3 çarpı yüksekliğimiz ne kadar? Verilen yükseklikte şu CF ayrıtı 4 birim. Çarparsak 6 kere 4 24 kök 3 değerini verecek. Toplam alan 6 kök 3, 24 kök 3, 30 kök 3 değerini bulmuş olacağız. Diğer bir sorumuza bakıyoruz. Bu da üçgen prizma. Demiş ki ABC dik üçgen, tabanı dik üçgen olan üçgen prizma. Yani dik üçgen dik prizma diyebiliriz. AB 15, AC 12, AK 20 olduğuna göre dik üçgen prizmanın, dik prizmanın alanı ne kadardır? Yine taban alanı 2 tane. Taban alanı için 15, 12, 15 dik üçgendi. 3'ün 4 katı ya da 4'ün 3 katı, 5'in 3 katı, 3'ün 3 katı 9, 12, 15 üçgeni gelecek. Öyleyse taban alanımız neydi? Taban alanı 2 çarpı üçgenin alanı tabandaki üçgenin 12 çarpı 9 bölü 2 alanı getirecek. İkiler sadeleşti. 9, 90, 18, 108 birim kare alt ve üst tabanın toplam alanı. Yan yüzeylerin alanı yanal alan dersek, yanal alan taban çevresi. Taban çevresi ne yapıyor? 9, 12, 21, 15 daha 36 taban çevresi çarpı yüksekliğimiz 20 birimdi. 20, o da 720 birim geldi. Toplam kadar yüzey alanı gelmiş olacak prizmamızın. Dikkat, soru. Videoları durdurup soruları okuyup çözmeye çalışabilirsiniz. Bunları PDF olarak da size göndereceğiz zaten. Diyor ki arkadaş ABEF dikdörtgen. ABEF, ABEF, E F, ABEF bir dikdörtgen. FEMN, FEMN ne demiş? FEMN şu şekliyle şuradan oluşan bir şey. Bu da bir dikdörtgenmiş. Şuradan gelen ifade. Dikdörtgen. Diyor ki AB 8 birim, 10 birim, AF 9 birim, AF neresi? Pardon 4 birim, AF 4 birim, CM 9 birim demiş. Dikdörtgenler dikkat. Dikdörtgenler prizmasının ismi söylenmiş. ABCD, taban ABCD. Üst tabansa KLMN, KLMN. Şu parça KLMN, üst taban. Bu dikdörtgenler prizmasının bir kısmı kesilerek elde edilen şekildeki kutunun hacmi ne kadardır diye sormuş. Şekli bir temizleyelim. Elde edilen şeklin hacmi. Kısmı kesilerek elde edilen şekildeki kutunun hacmi. Altta kalanın hacmi istenmiş olabilir. Diyoruz ki altta kalanın hacmini hesaplayalım. Dikdörtgenler prizmasını şöyle bir tekrar çiziyorum. Şöyle bir dikdörtgenler prizmasının üzerinden şöyle bir rengi değiştiriyorum. Üçgen prizma şöyle bir üçgen prizma kesilerek alınıyor. Kesilerek alındığında diyor ki arkadaş bizim geriye kalan hacim. İlk önce prizmanın, dikdörtgenler prizmasının bütün hacmini bulalım. Bütün Hacim. Bütün hacim dikdörtgenler prizmasının 3 farklı ayrıtının 8, 10 ve 9'un çarpımı. 8 çarpı 9 çarpı 10. 9 kere 8 72, 720 birim küpmüş. En büyük dikdörtgenler prizmamızın hacmi 720 birim küpmüş. O zaman geri kalanını siliyorum, temizliyorum. Baştan bir daha konuşalım. Çıkarılacak olan hacim hangisi? Çıkarılacak olan hacim şu parça çiziyorum. Şuradaki dikkat. Şurada oluşan bir üçgen prizma. Üçgen prizmanın hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Öyleyse rengimizi de değiştirelim. Şöyle. Üçgen prizmanın hacmi. Dikkat! AK uzunluğu 9 birim. 4 burası ise 5 burası geldi. BC uzunluğu 10 birimse LM uzunluğu, KN uzunluğu 10 birim. Yukarıya doğru. Ve tabanı üçgen olan, hatta şuradan görebiliriz 10 ve burası 5. Şurada bir dik üçgen taban oluşuyor. Oluşan taban burası. Dik üçgen taban. Üçgen prizmanın hacmini bulup büyük dikdörtgenler prizmasının hacminden çıkarırsak olay tamam. Peki şuradaki KL uzunluğu ne gelecek? O da bizim AB uzunluğuna eşit. Taban alanı çarpı yükseklik bize üçgen prizmanın hacmini verecek. Üçgen prizmanın hacmi için taban alanı ne geliyor? Yazıyorum taban alanı üçgen prizmanın 5 çarpı 10 bölü 2 yani 25. Peki üçgen prizmanın hacmi, üçgen prizmanın hacmi ne gelecek? Hacmi. Taban alanı 25 çarpı yükseklik 8 birim. Şurası yüksekliğiydi 8 birim çarpı 8. Ne yapacak hesaplıyoruz? 200. Öyleyse bu parça kesilip alınırsa, peynir dilimi gibi düşünürsek, kesilip alınırsa 720 eksi 200'den 520 birim küplük bir hacim kalacakmış diyoruz. Devam ediyoruz diğer bir sorumuz. Dikkat! Demiş ki arkadaş KP eşittir PL. KP eşittir PL verilmiş. AB 12 birim, BC 8 birim, PC 11 birim. Dikdörtgenler prizmasında AK kaç birimdir diye sorulmuş. AK yani prizmanın yüksekliği sorulmuş. Dikkat! Arkadaş Bizim elimizde şuradan bir dik çizersek oluşturacağımız ifadenin dik üçgen içerisine düşmesini istiyoruz. Eşit böldüyse şu parçalarda eşit bölünecek mi? 6, 6. 6 birim, 6 birim. Dikkat et. Şu en son indirdiğimiz köşeyi C'ye birleştirirsek şurada bir dik üçgen oluştu mu? Evet. Dik üçgen oluştu. Yüksekliğimiz ne kadar? X. Şu kırmızı parçam PC'nin uzunluğu 11 verilmiş. O zaman biz şuraya T dersek 12'nin olduğu yere TC uzunluğunu bulursak olay bitecek gibi. Dikkat et. T, B, C üçgeni. TBC üçgenini şöyle bir çizersem burada bir dik üçgen oluştu mu? Burada bir dik üçgen oluşabiliyor. Öyle değil mi? Dik üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Öyleyse TC uzunluğu 10'muş. Bizden istenen şey nedir? X uzunluğu. Şurada bir dik üçgen var. Dik üçgende Pisagor yaparsak 10'un karesi eşittir. 10'un karesi eşittir. X kare artı 11'in pardon. Hop. Şurada yanlış bir çözüm mü yaptık? Ha, üst kısımdan. Üst kısımdan geliyor. Dikkat! P noktası üst kısımda, tabanda değil, üst kısımdan geliyor. Şöyle çizersek alt tarafa dikkat edin yüzeyden şu parça dik geldi yüzeye, tabana dik. Biraz daha düzgün çizmeye çalışayım. Biraz daha düzgün çizmeye çalışıyorum. Özür diliyorum, düzeltiyorum. Yerden, zeminden C'ye, zemindeki T noktasından C'ye çiziyoruz. Öyleyse P noktasından T'ye çizilen uzunluk yere, şu parçaya dik gelecek. Bu parçaya dik gelecek. 6, 8, 10 üçgenimiz burada vardı. Şuradaki Pisagor'umuz, hipotenüsümüz 11 birim. Pisagor kullanırsak 11'in karesi, şuraya siliyorum. Burada bir yanlış yazdık. 11'in karesi eşittir x kare artı TC uzunluğu 10'un karesi. Ne oldu? 121 işte x kare artı 100'den x kare eşittir 21. X eşittir buradan ne gelecek? Kök içerisinde 21 değeri. Yani PC uzunluğu kök 21 ise AK uzunluğu da kök 21 değerine getirecek diyoruz.
Devam edelim. Diğer sorumuza bakıyoruz. Soru 7. Demiş ki ABCD kare. Yani prizmamız bir kare prizma. Tabanı kare olan bir prizma. Şekilde kare düzgün prizmanın A köşesinden K köşesine prizmanın yüzeyinden yürüyerek gidecek bir karınca en az kaç kilometre, kaç metre yol alır diyor. Dikkat! Karınca şuradan yürüyecek, şuraya gelecek. Şu K noktasına gelecek. Öyle değil mi? Biz burada ne demiştik? Demiştik ki yan taraftaki yüzeyi, yan B, C, K, F yüzeyini açarsak kapak gibi düşünüp açtığımızda şu uzantının denk geleceği yer burasıydı. Bize A'dan K üssüne varıştan bahsediyor. Diyoruz ki arkadaş yüksekliğimiz CK yüksekliği 8 ise burası da 8. BC 3 birimse BC üssü de 3 birim. Dikkat et, 6, 8, AK uzunluğu da ne gelecek? AK uzunluğu 10 birim yapacakmış diyoruz. Devam edelim. Diğer bir sorumuza bakıyoruz. Soru 8. Diyor ki yukarıdaki küpte, küp olduğu söylenmiş, BCHE dikdörtgeninin alanı 25 kök 2 birimse. Küpse bir kenar ayrıtı, bir ayrıtının uzunluğu A birimse diğer ayrıtları da hepsi A birim A birim olacak. Dikdörtgenin alanı iki dik kenarının, dikkat şurası yüzeye dik olan içeride dikdörtgen, bir de şu EB köşegeninin uzunluğunu bulursak olay bitecek. Nedir? Yüzeyde ikizkenar bir dik üçgen A kök 2 birim bulmuş olduk. O zaman dikdörtgenimizin alanı A çarpı A kök 2 birim değil miydi? Alan değeri söylenmiş bize. 25 kök 2. 25 kök 2 ise A kare kök 2 ise A kare kök 2, 25 kök 2 ise A kare 25, A değeri eşittir 5 birim geldi. Bizden neyi soruyor? Küpün hacmi. Küpün hacmi de A küpten 125 değerini bulabilecekmişiz. Bir soru daha bakalım şöyle. Diyoruz ki arkadaş videomuzun son sorusu olsun videomuzun. Soru 9. Ayrıtları 6 birim olan büyük küpün bir köşesinden şekildeki gibi bir ayrıtı 2 birim olan bir küp ayrılıyor. Buna göre AB uzunluğu ne kadardır diyor. Arkadaş dikkat. Şu rengi bir değiştireyim. Farklı renkte. Şurayı birleştirirsek şu köşeyi, işaretlediğim köşeyi B'ye birleştirirsek burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgende buraya AB B demiş, K diyelim. AK uzunluğu ve BK uzunluğu bulunduğu sürece AB uzunluğunu bulabiliriz Pisagor'dan. Öyleyse Ayrıtı 6 birim olan bir küpün buralardan 2 birim kesiyoruz. Öyleyse şu parça ne kadar? 2 birim. AK uzunluğunu ne bulduk? AK uzunluğu 2 birim olduğu söylenmiş zaten. Pekala. KB uzunluğu için şuraya dikkat. Şuraya C desek. BC uzunluğunun tamamı 6 birimse KT uzunluğu, şuraya da T dersek KT uzunluğu ne olacak? 2 birim de burası 4 birim kalacak. Şu parçada 2 birimse ne kadar kalacak buraya? 4 birim. Sağımızda isimlendirelim şurayı. A, B, C, K, T dedik. L olsun. LB ayrıtının tamamı 6. TB parçasının uzunluğu ise 4 birim. KT parçası da 4 birimse 4 kök 2 Pisagor'dan değer bulduk. KB uzunluğu 4 kök 2, AK uzunluğu 2 birimse bizim aradığımız AB uzunluğuna x dersek, Pisagor yazarsak x kare eşittir 4 kök 2'nin karesi artı 2'nin karesi gelecek. O da eşittir 16 çarpı 2'den 32 artı 4 x kare ne geldi? X kare 36 ise x değeri neymiş? 6'ymış diye biliyoruz. Evet gençler, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, soru çözümlerine devam edeceğiz.